Merhaba çocuklar. Bu dersimizde cümle bilgisinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak cümlenin tanımıyla başlıyoruz. Biz cümlenin ne olduğunu bilirsek cümle olmayanı da hemen ayırt edebiliriz. Yani önümüze çıkan her kelime dizisi cümle olmayabilir. Evet, şimdi biz bunu örneklerle daha iyi anlayacağız. Öncelikle biz cümlenin tanımını yapalım. Duygularımızı, düşüncelerimizi ya da bir hareketi tam olarak anlatan, evet bakın bu önemli, tam olarak anlatacak ve anlamlı kelime gruplarına cümle diyoruz çocuklar. Önemli olan noktalar tam olarak anlatan ve anlamlı kelime grubu olması. Evet çocuklar, cümlenin diğer adı da tümcedir. Evet, eş anlamlı bir kelimedir. Cümle ve tümce aynı anlama geliyor. Kafanız karışmasın. Örneklere geçelim çocuklar. İlk örneğimle başlıyorum. Ömer bize geldi. Çocuklar, burada bir hareketi tam olarak anlatmış. Evet, Ömer bize geldi. Anlamlı, gayet güzel, eksik de bırakılmamış. O zaman bu bir cümledir. Karşısına cümledir yazabiliriz. İkinci örneğime geçiyorum. Dün hava çok. E devamı? Devamı gelmeli gibi, öyle değil mi? Eksiklik var çocuklar. Dün hava çok sıcak mıydı, soğuk muydu, rüzgarlı mıydı? Bunu bilemeyiz. Evet, burada tam olarak anlatılmamış. Bu bir cümle değildir. Karşısına cümle değildir yazıyorum çocuklar. Evet, cümle midir, değil midir? Devam ediyoruz diğer örneğimizle. Arda ders. E Arda ders çalıştı mı, çalışmadı mı? Çocuklar, burada tam olarak anlatmamış, öyle değil mi? Anlamlı gelmiyor. Kulağa bir anlam ifade etmiyor. O yüzden bu cümle değildir. Karşısına yazıyorum, cümle değildir. Evet, diğer örneğime geçiyorum. Babam tatlı aldı. Evet çocuklar, burada tam olarak anlatılmış, öyle değil mi? Anlamlı, gayet güzel, babasının tatlı aldığından bahsediyor. Evet, bu bir cümledir. Karşısına yazabiliriz. Cümledir. Evet, diğer etkinliklerimize devam edelim çocuklar. Size altın bir kuraldan bahsetmek istiyorum. Bu önemli. Her cümlenin bir anlamı vardır. Evet, bunu unutmuyorsunuz. Eğer anlamı yoksa çocuklar, anlamı olmayan kelime dizileri cümle değildir.
Eğer anlamlıysa cümle, değilse cümle olmuyor. Evet, örneğimizle devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden cümle olanlara tik, cümle olmayanlara da çarpı koyun diyor. Evet çocuklar, cümle mi değil mi bakıyoruz. İlk örneğimizle başlayalım. Resim. Çocuklar, burada bir eksiklik var, öyle değil mi? Bir anlam ifade etmiyor. O zaman bu cümle değildir. Buna biz çarpı koyuyoruz cümle olmadığı için. Evet, ikinci örneğime geçiyorum. Resim yapıyorum. Çocuklar, buradan e, bu cümlede bir iş var, öyle değil mi? Bir işten bahsediyor. Resim yaptığından bahsediyor. Bir anlam var. Evet, cümle gayet anlamlı. Bu bir cümledir. Evet, buraya da tikimi koyuyorum. Üçüncü örneğime geçiyorum. Alya'nın annesi okula geldi. Evet çocuklar, tamamlanmış, gayet güzel, anlamlı. O yüzden bu cümledir. Alya'nın annesinin okula geldiğinden bahsediyor. Diğer örneğime geçiyorum. Öğretmen tahtaya. E öğretmen tahtaya beni mi kaldırdı, arkadaşımı mı kaldırdı, yoksa yazı mı yazdı? Bunu bilemeyiz. Eksik bırakılmış, anlam da yok. O yüzden bu cümle değildir. Çarpı koyuyorum. Evet, diğer örnekteyiz. Yoruldum. Çocuklar, tek bir kelime. Yoruldum. Ama bir anlam ifade ediyor. Yorulduğundan bahsediyor. Evet, cümleler en az tek kelimeden oluşur. Buraya bir yıldız koyuyorum. Bakın, bu önemli. En az tek kelimeden oluşur. Yoruldum. Yani yorulduğundan bahsediyor. Gayet anlamlı, tamamlanmış. Bu bir cümledir. O yüzden buraya da tik koyuyoruz çocuklar. Diğer örneğime geçiyorum. Babam ile annem eve. E babam ile annem eve taşındı mı, gitti mi? Yani ne olduğu belli değil. Eksik bırakılmış. Bu bir cümle değildir çocuklar. O yüzden buraya da çarpı koyuyorum. Devam ediyor. Aşağıda da var bir tane. Evet, ona da bakalım. Dengeli ve düzenli. E devamı gelmeli. Eksik bırakılmış. Dengeli ve düzenli uyumalı mıyız? Beslenmeli miyiz? Yürüyüş mü yapmalıyız? Ne olduğu belli değil. Eksik bırakılmış. Öyle değil mi çocuklar? O yüzden bu cümle değildir. Çarpı koyuyorum. Diğer etkinliğimle devam ediyorum çocuklar. Bu önemli. Cümle nasıl yazılır? Bu çok önemli çocuklar. Üzerinde durmamız gereken bir konu. Cümle nasıl yazılır? Buraya da bir yıldız koyuyorum. Evet. Öncelikle Cümle her zaman büyük harfle başlar. Evet, altını çizelim. Cümle her zaman büyük harfle başlar. Bakın çocuklar, evet cümlelerin ilk harfi hep büyük. Evet, farklı bir renkle yapalım. Daha net görünsün. Evet, gördüğünüz gibi ilk harfleri her zaman büyüktür. Bunu unutmuyoruz. İkinci, evet, özelliğime geçiyorum. Cümlenin sonuna nokta, soru işareti ya da ünlem. Hangi işaret, yani işaretlerden uygun olanı koyulur. Eğer cümlenin sonunda noktalama işareti yoksa bakalım, evet aşağıdakilerde yok gördüğünüz gibi. O zaman bunları biz tamamlayalım. İlk cümlemi okuyorum. Arabamızın tekeri patladı. Çocuklar, cümlemizin sonuna yani soru sormamış, soru işareti koymaya gerek yok. Bir ünlemlik bir durum da yok. Böyle bir heyecan, şaşkınlık, bir korku da yok. Evet, o zaman sonuna nokta koyabiliriz. Arabamızın tekeri patladı. Evet, diğer örneğime geçiyorum. Yekta okula geldi mi? Çocuklar soru soruyor. Yekta okula geldi mi? Evet, burada bir soru anlamı var. Sonuna soru işareti koyuyorum. Evet, diğer örneğime geçiyorum. Yaşasın, dayım geldi. Evet, burada da bir ünlemlik bir cümle var. Öyle değil mi? Evet, heyecan, şaşkınlık, korku gibi durumlarda biz ünlem koyuyorduk. Evet, coşkulu bir durum var burada. Yaşasın, sonuna ünlemi koyuyoruz. Evet, üçüncü özelliğimizle devam ediyoruz çocuklar. Yine önemli bir özellik. Cümlelerin sözcük sayıları farklı olabilir. Bakın çocuklar, sözcük sayıları dediğinde ilk olarak şunu söylemem gerekiyor. Oynadım. Bakın, tek bir kelime ama cümle. Ben bir önceki sayfada söylemiştim. Cümleler en az bir kelimeden oluşur. Öyle değil mi? Bakın, bir sözcük sadece. Oynadım sadece bir sözcükten oluşuyor. Evet, karşısında yazdık. Sadece bir sözcük. Peki ikincisine bakalım. Bahçede oynadım. Kaç tane sözcük var çocuklar? Evet, bir, iki. Evet, iki sözcükten oluşuyor. Evet. Diğer örneğe geçiyorum. Okulun bahçesinde oynadım.
Evet çocuklar, kaç tane sözcükten oluşmuş cümlemiz? bir, iki, üç. Evet, üç sözcükten oluşmuş. Hemen renkle belirginleştirelim. Peki son olarak okulun bahçesinde top oynadım. Bakalım kaç sözcükten oluşmuş bu cümle? bir, iki, üç, dört. Evet çocuklar, dört sözcükten oluşmuş. Bakın ilk başta oynadımla başladım çocuklar, gördünüz mü? Hepsinin sonunda oynadım var. Evet, tekrar ediyor kelimeler. Evet, yani cümle bir sözcükte, e, sözcükte e, oluşabilir. En az bir sözcükten oluşabilir. Daha da fazla sözcükten de oluşabilir. Bakın burada dört tane sözcükle bir cümle oluşturduk. Öyle değil mi? Evet çocuklar, diğer etkinliğime geçiyorum. Burada aşağıdaki cümlelerin kaç sözcükten oluştuğunu yazalım. Evet, bir önceki sayfada anlatmıştım. Bakalım kaç sözcükten oluşmuş. Hemen sayıyoruz. Pazardan elma, portakal aldık. Kaç sözcük var sayalım. bir, iki, üç, dört. Evet, dört sözcükten oluşmuş. Buna bakalım. bir, iki, üç, dört. Evet, bu da dört sözcükten oluşmuş. Evet, buraya bakalım. Ablam geldi. bir, iki. Sadece iki sözcükten oluşmuş. Bugün sabah okula geç kaldım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş sözcükten oluşuyor. Uyudum. Evet, sadece bir sözcükten oluşuyor. Bir sözcükle e, cümle kurabiliyorduk çocuklar. Bunu unutmayalım. Evet, yedinci etkinliği, yedinci örneğime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş sözcükten oluşmuş. sekizinci örnekte gittim. Sadece bir sözcük. Evet. Bir sözcüklü bir cümlemiz. Dokuzuncu örnek bir, iki, üç. Sadece üç sözcükle. Onuncu örneğimde bir, iki. İki sözcüklü bir cümlem var. Evet çocuklar, etkin, etkinliğime devam ediyorum. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanlarına D yazalım. Bakın doğruysa D, yanlış olanlara Y harfini yazalım. Evet çocuklar, kalemimi alıyorum. Doğru mu yanlış mı hemen yazmaya başlayalım. Cümlelerin sonuna virgül konur. Çocuklar, cümlelerin sonuna virgül koyulur mu? Bakın Virgül konur diyor. Yanlış, cümlenin sonuna virgül koyulmaz. Evet, ikinci örneğim, duygu ve düşüncelerimizi cümlelerle anlatırız. Evet çocuklar, duygularımızı, düşüncelerimizi ne yapıyoruz? Cümlelerle anlatıyoruz. Evet, diğer örneğim, cümleye büyük harfle başlanır. Çok doğru, cümleye büyük harfle başlıyoruz. Evet, her varlığın adı aynıdır. Çocuklar, her varlığın adı aynı değil ki. Her varlık birbirinden farklıdır. Bu yanlış. Sözcüklerin başında G harfi bulunmaz. Evet çocuklar, G harfiyle başlayan bir sözcük yoktur. Doğrudur. İstiklal Marşı ulusal marşımızdır. Evet çocuklar, bizim ulusal marşımızdır. Doğru. yirmi üç Nisan'da Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız. Çocuklar, biz yakın bir zamanda kutladık yirmi üç Nisan'ı. yirmi üç Nisan'da ne kutluyorduk biz? Cumhuriyet Bayramı'nı mı kutluyorduk? Hayır, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Buraya not alalım. Evet, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bunu unutmuyoruz. Evet.